Çocuklar şimdi Yusuf, Fatih, Selim ve Yavuz Emre çok eğlenceli bir oyun oynayacaklar. Yavuz Emre'ye gösterecekler bu balon oyuncağını. Aa, şişiyor. Bakar mısınız Yusuf neyi şişiriyor? Yusuf, anneciğim onu salınca bir anda havalara uçuyor, biliyorsun değil mi o balonu?
Dur, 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 dur. Onları yapma.
Aa bak o gelip saldırmaya çalışıyor. Yusuf al bence onu önünden.
Ben tutuyorum.
Ha tamam. Sal bakalım Yusuf. <gasps> Aa, Yavuz Emre şaşırdın mı?
Kafama geldi.
Bak ne oldu, şaşırdın mı?
Dur şimdi araba yapalım. Arabayı daha çok ben de yapayım.
Burada neler var? Başka araba var bir de. Sonra şey var. Astronot da var. Çok güzel.
A az önce astronot yap.
Yavuz Emre şokta. İçindekilerden bak o seçsin bir tane, onun seçtiğini yapalım.
Şimdi yapalım.
Yusuf uzaktan yapıyor çünkü araba buraya doğru gelecek şimdi bakın. Yusuf abin sana ne yapıyor Yavuz Emre bak.
Bunu, bunu istiyor mu?
Şişiyor şişiyor. Hop. Aa Yusuf az şişirdin. Az şişirdiğin için o araba az gitti. Yavuz Emre sen yeşil renk balon mu istiyorsun? Yeşil renk balonu almış eline. Yavuz Emre poşetiyle oynuyor ya. Onun hiç umrunda değil aslında. Baksanıza.
Ne?
<laughs> Yusuf sen hangisini seçiyorsun şimdi? Yeşil balonu yapıyor. Ha neye takıyorsun onu?
Roket.
Astronota mı? Rokete. Roket şimdi uçuracak Yusuf. Fatih Selim de astronotu uçuracakmış. Şuraya takıyor. Sonra onu böyle pompalayınca hava doluyor.
Şimdi, şimdi şuna takıyormuşum ondan sonra.
Ay civcive olmaz ki civciv.
Ya da buna.
<laughs> Araba da olmaz. Şimdi Yusuf onu takıyor.
Buna, buna.
Roketi uçuracak şimdi Yusuf.
Asıl buna.
<laughs>
Öyle. Lan bu ne?
O hele hiç olmaz.
Balona bak, armut balı.
Evet anneciğim, şişir şişir şişir. Çok şişir anneciğim, çok şişir.
Bak ne olur.
Aşırı derecede fazla şişir bakalım.
Patlar ama.
Patlamaz o kadar. Şimdi sal bakalım. Hop. Oo! <laughs> Buraya, buraya geldi.
Anne aç.
Yavuz Emre gördün mü? Şaşırdı değil mi? Şimdi Fatih Selim de astronotu şişirecek. İyice şişir teyzeciğim. Şişir şişir şişir. Yusuf bir de ağzıyla yapıyor. Ağzınla yapıp salarsan olur mu ki? Bir de öyle deneyelim Yusuf. Bakalım olacak mı?
Gidiyor bunun havası.
Ay tam olmamış çünkü o. Aa Yusuf olmuyor. Fatih Selim'inkine yardım etsene anneciğim, onunki olmadı. Hayır e, hava kaçırıyor. Tam onu yerine oturt. O zaman olur çünkü. Yavuz Emre neler yapıyorlar ya? Şaşırdın mı teyzem sen?
Karnım çok acı.
Aa, almak istiyor onu.
Karnım çok acı.
Verin de oynasın azıcık ya.
Karnım.
Ha, şimdi yap bakalım. İyice iyice hızlı hızlı yap. Aa olmuyor. Yine olmuyor Yusuf.
Şuna
Yapamadınız. O bence hava kaçırıyor. Balonda bir sıkıntı var anneciğim.
Hayır.
Balon patlak olabilir. Balon patlak olabilir anneciğim.
Hayır anne, bunu Takamamışsın Fatih.
Bir daha yap bakalım. Allah, ne oluyor ya, düştü. Heh. Şimdi deneyin bakalım.
Bak.
Aa evet ya.
Tam takamamışız iki yerine.
Tam takılamamış. Geliyor. Eyvah, yavaş.
Hayır.
<laughs> Yavuz Emre istiyor.
Hayır.
İstiyor, almak istiyor onu.
Hayır oynamaz. Hayır oynamaz.
Tamam, şimdi sal bakalım. Hop, uçtu Yavuz Emre'ye.
Sıra bende. Bu arada daha da
Ver de oynasın bari anneciğim, yazık çocuğu bir türlü oynatmadınız.
çok oldu.
Yavuz Emre tutuyor şimdi balonu, izin vermiyor. <laughs> Yavuz Emre bırak da abin şişirsin çocuğum.
Geliyor. <laughs> Allah! Aha oyuncak.
Şimdi sal bakalım Yusuf, sal bakalım balonu.
Daha çok.
Daha mı çok? <gasps> Oo, Yavuz Emre saldıracak şimdi. Eyvah. Hop, evet, çok güzel uçtu. Çok eğlenceli bir oyundu. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye. Bye.